De bir kardeşim ben mi atlayayım yani şimdi burada?
Atla kanka.
Beni satıyorsun.
Bir şey olmaz. Hayır satmıyorum. Atlama.
Beni satıyorsun.
Haktan atlamıyor.
Evet. Ya harbiden arkadaşlar. Bir sürü Nur yazıyorlar bu arada. Açıklamamı yaptım, sen atlıyorsun.
Nur yazdın değil mi?
Kur'an çarpsın öyle bir şey demedim.
Şimdi arkadaşlar ne yazın biliyor musunuz?
Yemin ederim demedim. Bir dakika. <laughs> Bırak.
Arkadaşlar ne yazın biliyor musunuz?
Tamam. Videoların önünde bak. Yayının önünde bir daha taş kağıt makas yapalım.
Arkadaşlar ne yazın biliyor musunuz?
Ne yazsınlar? Hayır hayır söyleme.
Bak.
Söyleme onu söyleme. Onu söyleme yok.
Dedi mi arkadaşlar, Hak'tan dedi mi Nur yazın diye?
Yemin ederim demedim.
Dedi mi arkadaşlar? Nur yazın dedi mi?
Demedi demedi. Al. Demedi.
Vallahi sen atlayacaksın.
Arkadaşlar dedi mi?
Bak hayır diyorlar.
Evet diyorlar bu arada.
Hayır diyorlar.
Evet diyorlar.
Evet diyor ya.
Kim evet diyor, hayır diyorlar. Hayır diyorlar.
Kanka atlıyorsun.
Atla, atla, atla.
Atla, atla, atla.
Atla, yenildin, yenildin, yenildin.
Ben de Nur yazın desem ben de şey yaparım.
Yenildin, yenildin, atla, atla.
Yemin ederim demedim. Vallahi demedim.
Ya.
Dedim mi?
Arkadaşlar dedi mi? Dedi.
Atla, atla. Hadi atlıyorsunuz.
Atlıyorum.
Atlıyor musun?
Bak yok diyorlar.
Oo,
Atlıyor. Nur'u alacak.
Sen de tam
Tamam atlıyormuş o zaman.
<clears throat> Damla sen üşütürsün.
sen atlıyorsun.
Şş, Damla sen hastasın.
Atlamıyor musun?
Ben yendim, yok ben atlamıyorum.
Damla sen
Ne?
Bir kere orada bir şey yaptım, ben atlamıyorum.
hastasın. Üşütürsün.
O
Siz
Arkadaşlar ben hasta değilim.
kadar iddia koydunuz.
atlıyorsunuz. Siz içine atlıyorsunuz.
Kanka Damla hasta, hasta olur daha çok atlamasın.
Ya yalan söylüyor kanka
Arkadaşlar.
Kanka ben
ya.
Hayır ben hastayım diye bir şey demedim
biliyorum. Hasta.
Tamam ben de atlamıyorum.
ama arkadaşlar
Damla hasta ama o şey olmasın yani. Kötü olur.
boğazım kötüydü benim.
Tam sıkıntı değil. Atlamıyoruz o zaman. Geri dönelim.
Ver bir açıklamayı.
Yap.
Annem izin verdi.
Arkadaşlar bugün
Verdi mi? Atla o zaman.
Haktan atlarsa atlarım.
böyle bir şey olamaz.
Haktan atlarsa atlarım diyor.
Damla dedi ki haktan atlarsa atlarım dedi.
Oo. Oo.
Sen de desene Furkan atlarsa atlarım diye beni tek bırakıyorsun.
Hadi aynı anda. Hadi aynı anda.
Kanka ben kötü olduğum için demiyor öyle. Düşündüğünden.
Bra ben de kötüyüm bu arada. Benim karnım ağrıyor.
Ya hadi oradan ya.
Arkadaşlar. Hadi.
Kanka hani cesurdun?
Lan oğlum küfür ettirme bana yayında şimdi.
Aynı anda demişti.
Tövbe estağfurullah kardeşim.
Aynı anda demişti.
Bak diyor ki kız atlarım diyor ben de diyor. Sen at.
Kim?
Tamam hadi geri dönelim.
Ben atlamıyorum.
Damla Nida.
Tamam geri dönelim o zaman.
Ben atlamıyorum.
Niye?
Bunlar atlamak için geldiler. Bak şimdi açıklamayı yapıyorum.
Tamam atlıyoruz zaten.
Bak oklar bana dönüyor.
Evet bu arada doğru söylüyor, doğru.
Atlamak için geldiler ve ben 8-10 kere yendim.
Neydi?
Artı atlamayacağımı söyledim.
<laughs> Hadi atlayacaktınız.
Hava sıcak da az önce hava arkadaşlar.
Atlamayacağız, vazgeçtik çünkü.
Soğudu.
Ha bir anda.
Evet bir anda soğudu.
Hadi.
Burada
Kızlar atlasın haktan kazandı yazıyorlar. Haksızlık oluyor çünkü.
arkadaşlar herkes atlasın yazabilir mi?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
De bakayım.
Şimdi sen chat'i kıracak mısın? Nız.
Az önce haktan yazıyorlardı bu arada.
Ama görmediler bazı yerler.
Tamam ben de arkadaşlar ben de size haktan haktan yazın desem siz de haktan haktan.
Açıklamamı yaptım. Yapsam? Ben öyle bir şey yazmadım.
Dedin.
O zaman hadi atlayın.
Hadi o zaman haktan.
Damla, Nida hadi atlayın.
Seni yola alalım. Tamam aynı anda demedim mi?
Tamam aynı anda atlayacak mıyız şimdi?
Tamam aynı anda.
Üçümüz de atlayacak.
Tamam hadi. Üçünüz.
Benim Damla'nın boyası varmış. Benim yok.
E hani bunu başından beri şey yapmıştınız?
Ama hava şu an soğuk ya, o yüzden.
Tamam.
Harbi bir şey diyeceğim. Biraz önce esmiyordu var. Şu anda
Evet bu arada gerçekten bir anda.
Siz ikiniz atlayın.
Hadi.
atlamıyor.
Hak'tan atlasana.
Atlayacağım dedi.
Hayır, ben atlamıyorum.
Atlamıyor.
<coughs>
Kanka.
Ben atlamıyorum. Ama bak ben başında söyledim atlamayacağımı zaten.
Evet başında söyledi. Damla Nur Eroğlu oyun bozanlığı yapıyor şu an.
Oyun bozanlığı yapmıyorum arkadaşlar.
Vallahi yapıyorsun.
Hava gerçekten soğuk.
Ben şurada oturacağım.
Bir anda mı değişti hava?
Bir anda değişti hava. Ya atlıyordun az önce ya.
Lan niye atlamak zorundayım ki? Bir daha atlamıyorum.
Hak'tan. Anlıyorum seni kardeşim.
Böyle bir şey olamaz. Bir de
Böyle bir şey.
Kanka bu gerçekten gel.
vallahi üzüldüm şu anda. Harbiden.
Böyle bir şey olamaz.
Harbiden üzüldüm. Bir daha da iddiaya girmeyeceğim bunlarla.
Bir daha iddiaya girmez yani adam.
Olmaz böyle bir şey. Harbiden.
Diyenlere bak. Arkadaşlar kaç kere bakın.
Ben iddiaya girildiğini duymadım bu arada.
Kaç kere kazandık.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Bir kere bile kazanmadılar.
Yapmadı yapmadı. Ne kadar sözünü tutmayan bir insan ya. Ay, siz de gördünüz arkadaşlar. Haksız mıyım yani?
Bir kere bile kazanmadılar arkadaşlar. Bir kere bile kazanmadım bu arada.
Arkadaşlar yalan atıyor. Kazandık kaç kere. Damla Nida da kazandı.
Yok.
Bakışlarında hayatım.
<laughs> Baksana.
Allah Allah.
Bak hareketlere bak.
Sevdin gülünü.
Sevdim.
<laughs> Arkadaşlar dünkü yayını hatırlıyorsunuz değil mi? Ne kadar şey bir olay.
Tamam hadi atlayın.
Arkadaşlar siz istediğiniz...
Atlayacağım atlarsın. Bak yendim ama atlayacağım ben.
Tamam. Damla Nida atlayacağım diyor.
Sen de atlayacaksın. Sen de yenelim.
Ya benim mayom yok.
Tamam mı?
Bak kim hediye atıyor. Bak.
Damfur.
Damla'nın en sevdiği arkadaşı.
Damfur teşekkürler.
Allah Allah ne diyorsun be kanka? Kanka ne düşünüyorsun bu girme memeleri hakkında?
Vallahi ben şu anda bir şey demek istemiyorum.
Sarı.
Yorum getirmek istemiyorum.
Ateşim daha fazla çıktı şu an. Hastalığım arttı.
Yayında live'da gördüler zaten. Ben daha bir şey demiyorum yani. Yayın 10.000 kişi oldu.
Ya sizin şortunuz var. Senin şortun var, Damla'nın mayosu var. Benim yok ki.
Önceden niye o zaman atlarım dedin?
Önceden de hava bir de güzeldi. O yüzden atlarım demiş.
Hava güzeldi dediğin 15 dakika önce.
Ama şimdi aynen esmiyordu.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten biraz önce
Şimdi esiyor.
Wow.
Tabii kanka böyle nasıl atlayayım?
yok bir de zaten motorla dönecek böyle çok şey olur.
Evet.
Evet bastı olur, gerek yok o yüzden boş ver.
Hasta olur kesin. Değil mi Furkan?
Parktan da hasta olur değil mi Nida?
Evet. O yüzden hiç kimse atlamaz.
O yüzden atlamayalım.
Atlamaz.
O yüzden uyuyalım. <laughs> Eve gidip uyuyalım.
Kanka biz en Lan gel. En azından sözümüzde durduk yani.
Ben başka bir şey söylemiyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ben olayı anlayamıyorum şu an.
Şu anda bu ortamı terk etmek istiyorum. Sizin için buradayım. Oturuyorum. Şu anda bu ortamı terk etmek istiyorum. Bu kadar haksızlık üstüne haksızlık.
Ben de terk etmek istiyorum. Bu çocuk
Konu geçti.
Bir şey diyeceğim, ne iddiasına girdik biz tam olarak?
Bu kadar olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar abartıyor ya.
Haktan üstüne oynadılar.
Ne iddiasına girdik? Ben atlayacağız.
Ne oldu?
Atlayacağım iddiasını evet.
Duyuldu mu? Allah için duyuldu mu?
Ne?
Atlıcı iddiasına girdik, kaybettik diye itiraf etti az önce.
Ay, öyle bir şey demedim ki.
Oo evet arkadaşlar, onu dediler.
Kaybetti iki kere oynamadı dedim.
Duydunuz mu? Duydunuz mu?
<laughs>
Ya sus sen de.
Allah Allah. Duydunuz mu arkadaşlar?
Dedim ki kaybetti. İki kere kaybetti oynamadı dedim.
Başka bir şey demiyorum.
Başka bir şey diyemezsin çünkü yok.
Ben telefonumu aldım, overthink diyeceğim şimdi.
Duydunuz mu?
Haktan aynı anda atlasın diyorlar.
Haktan atlasın diyorlar. Hayır, Haktan ve Damla atlasın diyorlar yani. Bak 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 bak.
Atlıyorlar. Hadi edit yapıyoruz biz size.
He. He. E. E.
Çek. Öyle bu kadar bir şey olamaz arkadaşlar. Aynı zamanda bak flash'ım açıldı sinirden. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir şey var. Hava soğuk. Kendileri dediler ki, açıklama yapıyorum. Kendileri dediler ki biz denize girmek istiyoruz. Atlar mısın atlamaz mısına girdik. Ben dedim ki ben atlamıyorum. Furkan zaten hasta. O da atlamayacağını biliyorlar. Zaten Furkan o şeyde yok. Dediler ki biz atlayacağız. Tamam dedik, gidelim. Geldik buraya kadar. İşte yolun yarısında dediler koşu yarışı yapalım, atlayalım atlamayalım. Ben dedim ki tamam dedim. Eğer dedim kazanırsanız siz atlayın peşinize, ben de atlayacağım dedim. Normalde ben başta söyledim atlamayacağımı. Damfur hediye atmış bu arada kanka.
Allah Allah.
Böyle itin diyorlar. Olmaz arkadaşlar.
Oğlum yok lan.
Üstüne 3 kere onda yendim. Üstüne ikisini de 2 kere taş kağıt makasla yendim. Ve az önce de kabul ettiler yenildiklerini <laughs> ama hala çeviriyorlar. Böyle bir şey olamaz. Bu kadar olamaz.
Bu kadar olamaz arkadaşlar. Chat ne yazmış öyle ya?
Üzüldüm.
Ne bu? Arkadaşlar öyle. <coughs> Bu arada 400 bin az kaldık arkadaşlar. Herkes şöyle artı butonundan takip etsin. 400 bin olacağım. Keşfet. Şeye baksana bir. Arkadaşlar video da attım bu arada, bakarsınız.
Atlasınlar. Bize söylüyoruz. Saat 1'i çeyrek geçiyor şu an.
Zeynep takibin için sağ ol.
Hadi atlayın.
Haktan'ın karpuzu sağ ol.
Atlayın hadi.
Takipler için sağ olun gençler.
Ne yapıyorsunuz? Çık gidin.
3 deyince tamam mı? Tut telefonları.
Ya
1.
Ver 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 ver.
ya.
<laughs>
Bir. Baba nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Saçmalama ya. Gel kanka. Yok kanka yok, itsinler.
Oo, içsin diyor.
Kanka itemezler zaten. Kanka
Ne düşünüyorsun Haktan Küçükçeşme?
Ben bir şey düşünmüyorum artık. Hadi gidelim.
Memocan'a meydan okusana.
Memocan. Atlayayım mı ya?
Kanka atlayamazsın.
Kendim diyorum. Kendim atlayayım. Kaçta girdik ki biz en son?
Kanka bu saat değil.
Biz kaçta girdik ki?
<laughs> 12 gibi girmiştik, şu an 1.
12 gibi.
Kanka atlayamazsın ama.
Bir şey değişmiyor da.
Atlayamazsın. Bak su çok güzel ha.
Soğuk gibi duruyor biliyor musun?
Pırıl pırıl yok lan, sıcacık oğlum.
Çok soğuk duruyor.
İçi sıcak.
Atlayayım mı?
İtecekler sandım he.
Atlarsam ama kurulanamam.
He?
Kurulanamam.
Ben kurularım seni.
Yemin et.
Nasıl kurulayım?
Bak şuradaki boşluk var ya. O boşlukta eğer durursan hemen çıktığım gibi tişörtle kafamı kurulayıp üstüme giyersem okeyim.
Bu tişörtte mi?
Hı hı.
Tamam hemen vereceğim tişörtü.
Hemen kurulayacağım kafamı.
Tamam okey okey. Hemen.
Üstüme tişörtü giyeceğim.
Tamam hemen getireceğim tişörtü.
Ama siviti de üstüme babamların oraya gidene kadar takarım. Üşümemek için.
Bunu.
Babamların oraya gidene kadar.
Kanka ben çok kötü hastayım.
Tamam onu takmayayım, sıkıntı yok. Orada bekle o boşlukta, çıktığım gibi saçımı kurulayıp hemen tişörtü giyerim.
Tamam ver tişörtünü. Okey. Atlıyor aş. Damla atlıyor.
Vallahi atlıyorum ben. Atlayacak mısınız? Ben ilk atlıyorum.
Sen.
Ya atlasana artık.
Orada bekleyecek misin?
Tamam bekleyeceğim şimdi tişörtü.
Gel bir bakayım suya orada.
Gel.
Çünkü oradan atlayacağım. Burası çok uzak kalıyor kıyıya.
Tamam.
Ne oluyor oğlum?
Vlog çekiyorum. <laughs> Köpeğe sıkmış.
Yazık.
O Minki şu an senin atlamanı istiyor.
Kanka ben <laughs> normalde atlamayacaktım.
He. <laughs>
Atlamıyorlar. Gene benim bildiğim gibi oldu.
Atlamayın diye geldik zaten.
Vallahi ben şu an tam atlıyordum biliyor musun?
Arkadaşlar. Tam bak siz gelmeseydiniz atlıyordu.
Vallahi siz gelmeseydiniz atlıyordum yani.
Çok akıntı var.
Yapacak bir şey yok, ben atlıyordum.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz hepinizi. Herkes şöyle artı butonundan takip etsin kapatmadan, adınızı görüyorum.
Baba tam burada.
Ve son videoyu yorum atıp favori alın, herkes alsın.
Şurası, biz şuradan atladık zaten bak.
Daha güzel videolar gelecek çünkü. Destek olun.
Bak şu boşluğu hatırlamıyor musun?
Monika Irmak sağ takibin için. Eylül sağ, Hilal sağ, Reyya sağ. Arkadaşlar şey geldi, Gül abla geldi, atlamasını istemedi valla. Çocuk atlayacaktı kesin, emindi kendinden. Atlamıyor o yüzden öyle. Öpüyorum hepinizi, kendinize iyi bakın.
Navlu mavlu vardı bir de.
Herkes takip etti, sağ olun desteğiniz için. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.